Ben küçükken sürrealizm akımı temsilcisiydim. <laughs> Ay, edebiyatı yaşıyordum adeta. Edebiyat öğretmeni olacağım, şair olacağım, yazar olacağım dediğim zamanlarda benim aslında ilk aşklarımdan birisi Cemal Süreyya'dır. Sürrealizmde Cemal Süreyya'yı anlamak büyük haksızlık olur. Freud'un, bakın önemli, Freud'un psikanaliz kuramı üzerinden edebiyata uygulamışlardır bunu. İd, ego ve süperego, yani bireyin bilinç altında geçen olaylar, rüyalar, bilinçaltı, bunları şiire aktarmak çok önemlidir sürrealistler için. Süreyya dediğime bakmayın, hatalı telaffuz ediyorum, üzgünüm. Süreyya şeklinde olacak. Yani Sigmund Freud'u çok iyi bileceksin. Anlaştık mı? Akıl, mantık onlar için değersizdir. İnsanı yönlendiren şey içgüdüleri. İşte Freud bu anlamda çok önemli. Dizisi, dizi miydi, film miydi vardı Netflix'te. İsterseniz bakabilirsiniz. Seyretmeyi daha çok seviyorsanız. Ama onun haricinde tabii ki Freud'u mutlaka okuyun. Bilinçlenin gençler. Bunlar kesinlikle yadırganacak, dalga geçilecek şeyler asla değil. Her şeyi bilmelisiniz. Her şeyi okumalısınız. Anlaştık? Devam edelim.